Usta şair Sezai Karakoç 88 yaşında hayatını kaybetti. Üstadın cenazesi ikindi namazına müteakip Şehzadebaşı Camii'nden kaldırıldı.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Sezai Karakoç Üstad'ın vuslatı hayırlı ve mübarek olsun. Sadece bir cümlesini paylaşmak isterim bugün. 1000 yıl ömrüm olsa, nasibimde yazmak ve konuşmak olsa, sadece Müslümanların şuurlu birlikteliklerini yazardım. Bundan bıkmazdım. Cenab-ı Hak onun bu duasını kabul etsin. Bütün Müslümanlara birlik ve vahdet nasip eylesin. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Bir duası daha kabul oldu bugün. Yerleşecek bir yer aramak Şehzadebaşı Camii'nde demişti. Yerleşecek yeri buldu. Cenab-ı Hak ebediyen makamını cennet eylesin. Amin. Ve selamu alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Cenazeyi omuzumuzda türbeden içeri alacağız. İzdiham yapmayalım. İçeride hepimiz alınamayabiliriz. Dışarıdan dualara amin diyeceğiz inşallah.
Efendim, Türkiye için çok önemli şairlerden biri Sezai Karakoç hayatını kaybetti. Neler söylemek istersiniz kendisi hakkında?
Yani dün haberi aldığımızdan beri merhumun hem evinin önünde hem bugün şimdi burada görüyorsunuz bu defin işleminin gerçekleşeceği caminin bahçesinde her kuşaktan insan, her yaştan insan, her eğitimden insan Sezai Karakoç'un bıraktığı mirasa sahip çıkmak üzere buradalar. O mirası üç bakımdan tanımlamak lazım. Dünden beri öyle tanımlıyorum zihnimde. Türk şiiri büyük bir şair kaybetti. İslam düşüncesi büyük bir düşünür kaybetti ve Türk edebiyatı büyük bir yazar kaybetti. Fakat bunun bir kayıp olmaması da bizim elimizde. Sezai Bey'in şiirlerini, fikirlerini ve edebi birikimini bugünden yarına taşıyabilecek nesiller de bizleriz. Onun diriliş nesli olarak tanımladığı neslin üyeleri de bizleriz. Bizden sonrakiler. İşte buradaki gençler.
Onların omuzlarında Sezai Bey'in ortaya koyduğu diriliş fikri inşallah yoluna devam edecek, misyonunda ilerlemeye devam edecek. Sezai Bey hayatını bir davaya adamanın ne olduğunu bizatihi kendi hayatıyla da bize anlatmış, göstermiş, öğretmiş biri. O davaya adanmışlık bize rehber olsun, bize yol göstersin. Büyük şaire, büyük düşünüre rahmet olsun inşallah. Yolu yolumuzdur diyelim, yolunu yolumuz belleyelim. Çünkü o 21. yüzyılda İslam dünyaya nasıl seslenirse öyle seslenmeyi tercih etmiş ve çağına tanıklık etmiş, çağına şahitlik etmiş biri. Bu şahitliğini sürdürmek de Sezai Bey'i takip eden, seven, kendisini ona talebe olarak gören, kendisini ona yoldaş olarak gören insanların omuzlarında.
Tabii üzüntülüyüz. Türk mütefekkiri, Türk bizim medeniyetimizin, Türk İslam medeniyetinin önemli şahsiyetlerinden ve bu medeniyet derdini bir nesle aşılayan önemli bir şahsiyetti. Bugün Şehzadebaşı'nda onun bu anlamda şiiri de olan ve Şehzadebaşı'na da atıf yapan şiirine binaen bugün burada cenaze namazını kılacağız ve burada defnedilecek Şehzadebaşı Haziresinde. Önemli bir şair ama ondan önce mütefekkir, medeniyetimizin önemli bir değeri ve bu medeniyet değerlerinin geleceğe taşınması konusunda bir neslin yetişmesini kendine dert edinen ve dünyayı da bir sürgüne benzeten ve en sevgiliye kavuşmak için de şiirini ve duasını yapan bir mütefekkirdi, şairdi. Mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim yakınlarına, bütün milletimize sabırlar versin. Yeri doldurulması zor, müstesna isimlerden biriydi. Allah rahmet eylesin.
Evet, gerçekten ülkemiz çok büyük bir fikir insanını, düşünce insanını, şiir ve edebiyat dünyamızın çok önemli bir ismini kaybetti. Öncelikle kendisine Allah'tan rahmet diliyorum, milletimizden başı sağ olsun diyorum. Sezai Karakoç büyük bir üstattı. Tabii Kahramanmaraş için de ayrı bir yeri vardı. Çünkü Üstad Kahramanmaraş'ı çocuk yüreğimin alev aldığı yer olarak tanımlıyordu. Bildiğiniz gibi Üstad ortaokul tahsilini Kahramanmaraş'ta yapmıştı. Biz tabii kendisine geçtiğimiz Ekim ayında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Meclisi olarak Fahri Hemşehrilik Beratı vermiştik. Bunu takdim etme fırsatımız olmamıştı. Pandeminin getirdiği şartlardan dolayı geçtiğimiz ay kendisine bunu takdim etme fırsatı bulduk. İstanbul'a geldik ve kendisine Fahri Hemşehrilik Beratı takdim ettik. Aynı zamanda da tahsil yaptığı, orta tahsilini gördüğü okulun da bir resmini getirmiştik. Çok mutlu oldu, çok duygulandı. Hem Kahramanmaraş'la ilgili hem de ondan sonraki hayatıyla ilgili süreçleri anlattı. Çok mutlu oldu. Biz tabii kendisinin son günlerine tanıklık etmek, bu hemşerilik beratını takdim etmekten dolayı da mutluluk duyduk. Bu da belki bizim için son günlerine tanıklık etmek bir teselli oldu. Ben tekrar kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum.
Evet, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Sezai Karakoç hepimizin hayatında, hepimizin edebiyata, Türkiye'ye, dünyaya bakışında çok önemli izler bırakmış. Çok önemli bir yer tutan büyük bir isimdi. Tabii eserleri ve sanatı ve düşünceleri hepimizden daha uzun ömürlü olacak. Bizden ve bizden sonraki kuşaklar boyunca da yaşamaya devam edecek. O Türkiye'nin ruhunun çok önemli bir parçasıydı ve biz de onunla aynı çağda yaşamanın mutluluğuna, onuruna sahip olduk. Onu görebilmek, onunla aynı dönemde nefes alabilmek gurur verici bir şeydi. Şimdi üzgünüz. İnsan üzgünken de çok düşüncelerini toparlayamıyor. O yüzden sürçülisan ettiysem affola. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
O sadece usta şair değildi bizim için. Bizim için bir muallimdi. Bizim için çok özel yeri olan bir insandı. Hissiyatı bile ondan öğrendik. Bizim neslimizin muallimi evveli diye ifade ettim ben onu. Muallimi evvel biliyorsunuz tabir olarak genellikle Aristo için kullanılan bir tabirdir. Felsefe tarihinde böyle bir tarafı vardır. Daha rafine, daha özel bir duruşu olan bir insandı Sezai Karakoç. O Diriliş Neslinin Amentüsü, Yitik Cennet, Leyla ile Mecnun, Kıyamet Aşısı çok güzel kitaplarıyla ve sadece onunla değil bir de kendi şahsi karakteri de çok önemliydi. Çok özel bir karakteri vardı. Tabii dili çok çok iyi kullanıyordu. Şairliği zaten tartışmasız bir şairlik. O kendi yetiştiği şiir gelenekleri içerisinde de çığır açan bir tarafı olduğu bütün şiir eleştirmenleri tarafından, şiir tarihçi, edebiyat tarihçileri tarafından takdir edilen bir insandı. Sadece İslami çevrelerin değil, aynı zamanda Türkiye'nin toplam edebiyatı içerisinde de çok özel bir yeri olduğu çok çok açıktı. Allah mekanını cennet eylesin.
Milletimizin başı sağ olsun. Ben milletlere böyle şairlerin çok yüzyılda bir geldiğini düşünenlerdenim. Sezai Karakoç büyük bir külliyat bırakarak aramızdan ayrıldı. Ebedi hayata çok sevdiği mekanda uğurladık. Ama şairler böyledir, gelir geçerler. Ben eserlerinin, şiirlerinin, yazılarının, diriliş ruhunun ebediyen bu topraklarda yaşayacağını düşünüyorum. Bu toprakları bir kez daha mayaladı. Kendisinden öncekilerin mayaladığı gibi bir kez daha mayaladı ve göçtü. Allah'tan kendisine rahmet diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.
Tabii ben aklımın erdiğince Sezai Bey'i, büyük üstadı hep tanıdık ve yazılarını okuduk, şiirlerini okuduk. Mavera'da, Diriliş'te onların yazılarıyla büyüdük. Dolayısıyla bizde yeri bir başka, bir ayrı bir yeri var. Bu açıdan onun yokluğunu daha çok arayacağımızı, bundan sonra hissedeceğimizi biliyorum. Bu bakımdan çok büyük bir kayıp, yeri doldurulamaz büyük bir mütefekkiri kaybettik. Yani sadece şiirle değil, aynı zamanda duruşuyla, Müslümanın vakarıyla Sezai Karakoç insanlığa örnek olmuş bir insandır. Türk aydınlarına da örnek bir aydındır aynı zamanda. Bu bakımdan onun eserleri yaşatılmalı ve çoğaltılmalıdır. Nesiller elbette onu tanıyacak ama onun şiirleriyle, Diriliş'teki, Mavera'daki yazılarıyla tekrar gün yüzüne çıkacağını bundan sonra tahmin ediyorum. Zaman geçtikçe daha iyi anlaşılacak ve yerinin doldurulamayacağı çok daha iyi fark edilecektir. Necip Fazıllar, Yedi Güzel Adam ve Sezai Karakoç Hakikaten son 50 yıla damgasını vurmuş şahsiyetlerdir. Bizim neslimizin yetişmesinde, Türk insanının ufuklarının açılmasında, geniş düşünebilmesinde onların çok büyük bir payı var. Allah rahmet etsin. Bugün sevenlerinin omuzlarında sevdiğine, sevgiliye, en sevgiliye ulaşıyor. Onun arzusu Şehzadebaşı Camii'nde kaldırılmak ve burası için şiirleri vardı. Şehzadebaşı'ndan bugün kaldırılmış olması da onun Rabbimiz tarafından arzusunun yerine getirildiğine bir tanıklık ediyoruz bugün. Bu da ayrı bir onun kerameti diyebiliriz. Rabbim mağfiretine, gani gani rahmetine gark eylesin. Mekanı cennet olsun, peygambere komşu olsun.